Bir cumartesi sabahından herkese merhabalar. <laughs> Rüya da benimle seslendirme yapmak istiyormuş. Onu anlıyoruz buradan. Ee, şimdi sabah sabah kendime bir tane sandviç söyledim. Bir de ice americano söyledim. Ee, sandviç gerçekten çok güzel. Özellikle ekmekleri çok güzel burada. Ee, karamelize mantarlı, e, kaşarlı sandviç. E, kaşar az geldiği için ben içerisine peynir de koyuyorum. Ee, bugün biraz sıvı detoks yapacağız. Sadece sabah kahvaltısını bu şekilde yapacağız. Öğlen ve akşam yemeklerinde <clears throat> smoothie içeceğiz. Daha sonra kapımın önüne çok tatlı bir misafirim geliyor. Bu kedi ara ara benim kapıma geliyor ve, e, yemek istiyor. Ben de ona yemek veriyorum. E, daha sonradan, e, hiç kahvem çekilmiş kahvem olmadığını fark ediyorum ve elimde olan üç tane kahve markası var, kahve çeşidi var. Bu çeşitlerden bir tanesini seçip, e, öğütmek istiyorum. Burada, e, yoğunlukları var, işte nerede yetiştiği, kahvenin çeşidi, e, detaylarıyla arkasında yazıyor. Ben bunu Trendyol'dan indirimden almıştım. beş tanesini üç yüz elliye mi ne almıştım? Çekirdek kahve bu. Çekirdekten çekince kahvenin tadı daha güzel oluyor. Daha güzel geliyor bana. O yüzden çekirdek kahve şeklinde aldım. Ah, burada da çok güzel yere düşürdüm. <laughs> Yerde daha güzel olduğunu fark ettiğim için burada çekmek istedim. Görüntüleri de çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Şimdi ben genelde sabahları kullanacağım için, işe giderken kullanacağım için, ee, burada da moka potumu görüyoruz. Moka potla demliyorum bu arada kahveyi. O yüzden biraz daha yoğunluğu fazla bir kahve seçtim. Brazil kahveyi tercih ettim. Ee, peki nasıl öğütüyorum? Ben de öğütme, e, aleti olmadığı için shaker'da öğütüyorum. Çok rahat öğütülüyor. Herhangi bir problemle karşılaşmıyorum. Eğer sizde de öğütücü yoksa shaker'da benim gibi öğütebilirsiniz. Gördüğünüz üzere, e, bir iki dakika içerisinde, hatta iki dakika bile sürmüyor. Hızlı bir şekilde öğütülüyor ve inanılmaz bir kahve kokusu sarıyor her yere. Ben bir kahve kolik olduğum için, e, kahvenin her çeşidini her saat, her dakika içebilirim. E, ve o yayılan kahve kokusuna özellikle hastayım. Çok hoşuma gidiyor. Burada gördüğünüz üzere, e, gayet güzel, e, öğütülmüş durumda. Hemen moka potuma koyuyorum, e, ve güzel bir espresso demliyoruz hep beraber. Daha sonra espressom demlenirken bugün, e, yapacağım planlardan bahsedeyim. Burada ne yazık ki bazen, e, espressom sona doğru atıyor, yanmamaya dikkat edin. E, hemen, e, günün geri kalanında smoothie ile geçiştireceğimiz için günü, e, smoothie malzemeleri söylüyorum. İşte kivi söylüyorum, Kefir söylüyorum, laktozsuz süt söylüyorum, yeşil elma söylüyorum gibi. İşte muz da söyledim ama muz muza benzemiyordu tabii ki, neyse. Kaju, e, söylüyorum. E, <laughs> burada bir şeyleri tadilat eden bir adam görüyoruz.
Saat e, üç gibi spora gidiyorum. dört gibi gelmem lazım.
Daha sonradan spora gitmeden önce ağzıma birkaç tane kaju atıyorum. Ee, biraz acıktım çünkü. Burada da bromelin görüyoruz. Bromelin, e, ödem atmamıza yardımcı olan bir takviye. E, aynı zamanda tok tutuyor, şeker ihtiyacınızı, e, azaltıyor. Ben de memnunum. E, uzun zamandır içmiyordum. İçmeye başladım tekrar. Burada spora gidiyorum. <laughs> Beni görüyoruz. Gördüğünüz üzere hazırım. Spor yapmaya hazır ve de nazırım. Daha sonradan ilk olarak on altı dakika kadar bir ısınmadan sonra, e, hemen kas yapılan yere geçiyoruz. Ağırlık kaldırılan kas yapılan yere geçiyoruz. Burada da, e, yaklaşık bir, e, otuz dakika, e, kadar çalıştıktan sonra kırk beş dakikanın sonunda, e, sporum bitmiş oluyor. Spor dönüşü kendime indirimden bu Alplo'nun, e, sütlerinden alıyorum. Bir tanesi fındıklı, bir tanesi, e, vanilyalı, hmm, neydi ya? Ha, kokonatlı. <laughs> Yani Hindistan cevizli, e, kahvelerin içerisine eklerim ve değişik bir aroma verir diye düşünerekten aldım. Burada gelir gelmez kedim kendini yerden yere attı tabii ki sevilmek için. Daha sonra önceden demlediğim ve dolaba koyduğum espressomun donduğunu görüyoruz güzel bir şekilde. Ee, soğuk kahve içmeyi çok seviyorum. Ee, hemen espressomu açmaya çalışıyorum. Ne kadar açabilirsem artık. Üst-, üstüne bu vanilya, e, bademli vanilyalı, e, sütten döküyorum. Güzel bir tadı var ama, e, yani böyle normal süt gibi, e, güzel bir tadı yok yani. Kimse kusura bakmasın. Yani böyle idare etmeye çalışıyoruz ama çok da idare <laughs> edilebilir bir, e, şey değil, e, süt değil yani. Bu işte, e, bitkisel sütler daha az kalorili diye alıyorum ben. Yoksa vegan falan kesinlikle değilim. Şimdi güzel bir smoothie yapacağız. Malzemelerimiz bir muz, bir kivi, bir, e, yarım avokado, e, iki yüz mililitre kefir, yüz mililitre süt şeklinde. E, gayet güzel oldu tadı. E, yalnız çok fazla, e, olmuş. Yani, e, Turşhan'ın rızkını da yemiş olabilirim ben bu arada. E, şey bitiremedim yani, bayağı fazla olmuş. E, biraz daha içerisine şey ekledim. Keten tohumu ekledim. Yani tam olarak bağırsakları çalıştırıcı, enerji verici bir, e, Smoothie oldu diyebiliriz. Aynı zamanda içerisine bir avuç kadar da, e, şey ekledim, kaju ekledim, çiğ kaju ekledim. E, tadı efsane oldu. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle siz de yapın ve için. Çok hoşuma gitti. Bittiği kısımda yanlışlıkla hızlı çekimde çekmişim. Bu şekilde gözüküyor. Neyse ki burada da çekmişim de biraz nötrlüyor. Çok güzel, to-, çok tatlış bir, e, akşam yemeği oldu artık. Bu akşam yemeği oldu. Daha da başka smoothie yapmam. Daha sonra arkadaşımın kınası için hazırlanıyorum. Pardon, nişan için hazırlanıyorum. Ve gidiyorum, araba kullanacağım için topuklu ayakkabılarımı giymiyorum. Bu çirkin spor ayakkabılarımı giyiyorum. Elbisem bu şekilde. Daha sonra arkadaşımın nişanlanırken halini görüyoruz. Çok güzel, çok tatlı bir nişandı. Ee, gerçekten arkadaşlarıma bir ömür mutluluklar diliyorum. Ee, burada kahveye tuz atışımızı görüyoruz. Ee, burada da nişanlanıyorlar. Gerçekten çok mutlu, çok güzel bir gündü. Bu günleri çok seviyorum. Çok mutlu ve güzel günler bence. Ee, sevdiğimiz biri evlendiği zaman da özellikle mutlu oluyoruz. Daha sonradan, e, akşam eve geliyorum. Son halim bu şekilde. Kedimi seviyorum, öpüyorum, darlıyorum. Çünkü neden olmasın ki? Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.